İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde Blender iki yetmiş altıda hızlı bir şekilde, seri bir şekilde apartman blokları nasıl yapılır görüntü olarak onu inceleyeceğiz. Hemen çalışmaya başlayalım. Blender'ı seçtik ve e, küpümüz karşımızda. Edit modda ona yaklaştık biraz. Klavyeden i tuşuna iki defa basarak her yüzeyin içerisinde ikinci bir yüzey oluşmasını sağladıktan sonra Kontrol R tuşuna basarak bir loop cut oluşturuyoruz ve balkonun alt kısmını yapmak için aşağıya doğru bu şekilde indiriyoruz. Daha sonra Kontrol R'ye tekrar basıyoruz ve bir loop cut daha oluşturup onu da tekrar bir miktar aşağıya indiriyoruz. Bu balkon kısmı olacağı için bize bakan kısımdan her üç yüzeyi, yani iki küçük ve ortadaki büyük yüzeyi seçtikten sonra Extrude'la bu kısmı olduğu gibi ileri doğru çıkartıyoruz. Yeteri kadar çıkardıktan sonra Kontrol R ile yeni bir kat daha aldıktan sonra yüzey select modunda bu balkonun iç kısmını oluşturmak üzere yine Extrude komutuyla aşağıya doğru yüzeyi indiriyoruz. Şimdi dört kare pencere ve bir kapı yapmak için yine Kontrol R ile bir loop cut oluşturacağız. Yalnız yanlış yerden oldu. Kontrol R'ye bastım. Bize bakan taraftan sağdaki kısım kapı olacak. Şu ikisi. Sol kısımda da pencere yapacağız. Yüzey select modunda şu büyük bölgeyi seçtikten sonra W tuşuyla Subdivide deyip dört parçaya bölüyoruz. Ve yine dersin en başında yaptığımız gibi i tuşuna iki defa basarak her yüzeyin içerisinde tekrar yeni yüzey oluşturulmasını sağladıktan sonra yine Extrude ile içeri doğru biraz girinti yapılmasını sağlıyoruz. Aynı şekilde kapıda da her iki yüzeyi seçtikten sonra i tuşuna önce bir sefer basıyoruz. Bir dış çerçeve oluşturuyoruz. Sonra tekrar i tuşuna iki defa basarak her yüzeyin içinde birer yüzey oluşturduktan sonra şu şekilde, tabi çerçevesi çok kalın olmayacak. Onu biraz e, pencere çerçeveleriyle aşağı yukarı aynı büyüklükte olacak şekilde ayarladıktan sonra Extrude ile yine içeri doğru bir miktar alıyoruz. Çok e, ana hatlarıyla bu şekilde yaptıktan sonra şöyle devam edeceğiz. Üstten iki tane yüzeyi seçip Kontrol artı tuşuna basarak e, yukarıya doğru bakan tüm yüzeylerin seçilmesini sağlayıp bunların hepsinin beraber Extrude ile bu şekilde yukarı doğru uzatılmasını sağlıyoruz. Kontrol e, Pardon. Sadece bize bakan şu ince yüzeyi ve onun e, tam karşısındaki yüzeyi seçtikten sonra Extrude diyoruz. Escape deyip e, olduğu yere bırakıyoruz E, yeni oluşturulan yüzeylere. Alt S tuşuyla onları bu şekilde dışarı doğru çıkartıyoruz. Sonra aynı işlemi şöyle yapacağız. Bütün e, kenar yüzeyleri seçiyoruz. Fakat ilk yaptığımız iki yüzeyi devre dışı bıraktıktan sonra sadece ön ve arka kısımdakileri yine Extrude tuşuna basıyoruz. Escape'e e, basarak oldukları yere bıraktıktan sonra Alt S ile onları da e, bir miktar genişletiyoruz. Şimdi bu e, sistemden bir tane daha oluşturacağız. Yalnız önce Ambient Occlusion'ı açalım. Biraz daha iyi gözüksün yaptığımız işlem. Sağ taraftan Modify kısmından Array Modifier istiyoruz. Bize hemen X ekseninde bir tane daha yanına koydu Array Modifier'ı. Ayarları hiç e, değiştirmedik bile. Apply düğmesine tıkladım ve kalıcı hale getirdim. Şu anda e, aynısından iki tane yan yana yaptık. E, çünkü apartman bloğu oluştururken e, bu şekilde çift daire, dört daire şeklinde bir görünüm vermemiz lazım. Şimdi aradaki boşluğu doldurmak için yapacağımız işlem şu üç tane e, ince dikine yüzeyi seçiyoruz. Onları extrude'la bu şekilde e, karşı tarafa götüreceğiz ama şöyle yapacağız. Aşağıdan e, Snap modunun seçeneklerinden yüzey için Snap seçeneğini tıklıyoruz. Ve daha sonra yapacağımız işlem üç tane yüzey seçiliyken şu sol taraftaki onları Extrude X ekseninde karşı yüzeyin içinde bir yerdeyken kontrol tuşuna basarak tam üstüne yapışmasını sağladık. Böylelikle orası kapanmış oldu. Ee, ve bu şekilde yaptıktan sonra bütün yüzeyleri seçip W tuşuyla Remove Doubles komutunu uyguluyoruz. Tam on altı tane üst üste vertex varmış. Onlar kaldırıldı. Şimdi komple bu hepsi birden seçiliyken Shift W'la bir kopyasını yaratıyoruz. Olduğu yere bırakıyoruz. Rotate Z diyerek e, Z ekseninde doksan derece döndürülmesini sağlıyoruz. Ve bunu e, yan kısma tam e, sıfıra sıfır getirebilmek için şöyle bir yol, yol izleyeceğiz. İki ayar yapacağız. Daha doğrusu üç ayar yapacağız. Birincisi Snap modunda kenar e, seçeneğini tıklayacağız. Select modunda kenar seçeneğini tıklayacağız. E, Pivot Point'te aktif elementi seçeceğiz. Böyle yaptıktan sonra şu hizalamak istediğimiz e, e, Shift W'la çoğalttığımız kısmın en kenarından bir kenarı Shift ve mouse'un sağ butonuyla önce seçim dışı bırakıp sonra tekrar seçeceğiz. Ve yapacağımız işlem e, Y ekseninde bir hareket olacağı için öbür kısım daha şöyle görüntüdeyken G, Y tuşuna basacağız ve e, bir elimiz kontrol tuşuna basılı olduğu zaman tam olarak kendisi kenara hizalar. Aynı işlemi Bize bakan taraftan bir kenarı Shift ve mouse'un sağ butonuyla önce seçim dışı bırakıp sonra tekrar seçtikten sonra bu sefer de de X ekseninde bir hareket yapmamız gerekiyor. Yine G ve X tuşlarına bastıktan sonra tam şu kenarın üzerindeyken kontrol tuşuna basınca e, snap modu sayesinde tam sıfıra sıfır e, üst üste getirdi. Şimdi buradaki boşluğu da dolduralım. Bunun için şuradan yine üç tane e, yüzeyi seçiyoruz ve şu taraftan bakarken aşağıdan yine e, snap modu için yüzey select modunu tıkladıktan sonra bu seferki hareketimiz de yine Y yönünde olacak. Yaklaşıyoruz karşı yüzeye. Çünkü extrude Y dedikten sonra tam şu kısımdayken kontrol tuşuna bastığımız anda yüzeyleri getirip orada e, karşı yüzeye yapıştıracak. Şimdi bu e, yarısıydı. Bunu komple önce bir seçiyorum. W tuşuna basıp Remove Doubles diyorum. İki tane üst üste vertex vardı en son yaptığımız işlem yüzünden. Onları kaldırdık. Hepsini beraber Shift W ile e, kopyasını oluşturup olduğu yere bıraktım. Rotate ile e, Z ekseni etrafında şu şekilde yüz seksen derece döndürdüm. Biraz serbest hareketli bunu şöyle arkaya doğru alıyorum. Çünkü bunda da şöyle bir hizalama yap- yapacağız. Deminkine benzer şekilde. Yine aşağıdan e, Snap modu için kenarı seçiyorum. E, Select, e, Snap modu için kenarı, Select modu için kenarı seçiyorum. Ve biraz önce yaptığım işlemin benzerini burada da yapmak için yine sadece bir tane e, tek bir kenar seçiyorum. Onu yapmak için Shift ve mouse'un sağ butonuyla şu en sol kısımdan bir tane kenarı önce seçim dışı bırakıyorum. Sonra seçiyorum. X ekseninde bir hareket yapacağız yanaştırmak için. O yüzden e, yaklaşıyorum şuraya. G, X diyorum ve e, e, kontrol tuşuna bastığım zaman tam kenara hizalıyor. Aynı işlemi şimdi Y ekseninde yapacağız. Onun için bize bakan kısmından bir tane kenarı seçim dışı bırakıp seçtikten sonra e, yine G, Y dedikten sonra şu karşı taraftaki kenarlardan birini seçeceğim. Yalnız burada e, şu e, kenar snap modunda aktif seçili olursa işimiz daha kolay olacak. G, Y tuşuna bastım ve tam olarak aynı kısma hizalamış olduk. Şimdi burada da yine üç tane dikine yüzeyi seçip aradaki boşluğu kapatacağım. Şuradan bir yüzey seçiyorum. Ee, onun üstündeki iki tanesini de seçiyorum. Sonra onu karşı tarafa e, extrude'la bu sefer biraz daha uzaktan yapayım daha iyi anlaşılması için. E, önce extrude diyoruz, sonra X diyoruz. Karşı tarafa uzatacağız. Yalnız kontrol Z dedim. Aşağıdan snap modunu tekrar face yapmamız lazım. Çünkü karşı tarafta bir face var. Küçük de olsa onun üzerine snap e, modunu kullanarak tam üst üste gelecek şekilde yapışmasını sağlayacağız. Extrude X dedikten sonra o karşıdaki yüzeyin bir tanesinin yakınında bir yerde kontrol tuşuna bastığım zaman Blender otomatik olarak tam üst üste yapıştırıyor. Şimdi yine her şeyi seçtikten sonra W tuşuna bastım. Remove Doubles dedim. dört tane vertex üst üsteymiş. Bir boşluk daha olması lazım. Şurada evet. Orada da aynı işlemi yapacağız. Yine bir tane yüzeyi seçiyorum.
Onun üstündeki iki yüzeyi de seçtikten sonra karşı tarafına bakarken yine e, hangi yöndeyiz? X yönünde Extrude X karşı yüzeye yapıştırdım. Tekrar bütün vertexleri seçtikten sonra W tuşuna basıyorum. Remove Doubles dedim. Bu sefer e, kaldırmadı. Şimdi bloğumuzun bir tanesi bu şekilde. Buna Array Modifier uygulayacağız. Array Modifier'ını uyguladım. Yalnız sadece Z ekseninde yapalım önce. Üst üste bir apartman bloğunun katlarını oluşturmak için. Count sayısını arttırarak yukarı doğru bu şekilde arttırıyoruz. Bu arada daha değişik bir görüntü de verebiliriz. Matcap'ten bir başka görüntü seçelim. Daha iyi gözükecek herhangi bir seçenek olabilir. Neyse. E, bu biraz fazla mavi ama olsun. Yani burada e, count sayısını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Şimdi Array Modifier, Modifier'e devam ediyoruz. Bir tane daha istedik. Bu seferki e, X yönündeymiş olabilir. E, ama çok yakın olmasını istemiyorsanız e, bu sağ taraftaki ayarlardan X için olan ayarı e, biraz değiştirdikten sonra count sayısını da arttırabilirsiniz istediğiniz kadar. E, ve bir tane daha isteyebilirsiniz. E, üçüncü Array Modifier'ı. O da Y yönünde olabilir. Y yönünde de ister artı yönde ister eksi yönde e, ne kadar olmasını istiyorsanız ayarladıktan sonra onun da count sayısını arttırarak e, çok sayıda bloğu bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bunu Array Modifier ile e, yapmadığımız takdirde e, çok daha yavaş çalışacaktır e, sistemimiz. Burada e, daha hızlı bir e, çalışma söz konusu. Şu matcap'i tekrar kapattım. Aşağıya da bir tane plane objesi oluşturup dersimizi bitirelim. Plane objesini büyüteceğiz. E, tam yandan bakarken onu biraz aşağıya doğru alalım. Bu şekilde. E, tam üst üste yapıştırmak istiyorsak bunu da e, G, Z'de şu şekilde e, yapıştırabiliriz. Evet. Bir de e, boyutunu büyütelim. Scale yirmi diyelim. iki yüz diyelim. Biraz Y ekseninde geriye doğru alalım. Kamerayla, kamera ile e, herhangi bir açıdan perspektif bakarken bir görüntüyü inceleyip dersimizi kapatalım. Evet. Apartman blokları yapmak için bu şekilde bir işlem uygulayabiliriz. Dersimiz de burada bitti. Hepinize iyi günler.